Yeri geldi pazarcılık yaptı, yeri geldi işportacılık. Azim dolu bir hikayenin ardından Himmet Polat şu anda İstanbul'un en büyük restoranlarından birinin sahibi.
Himmet Polat, bin dokuz yüz yetmiş dört Malatya doğumluyum. İstanbul'da uzun süredir restoran işletmeciliği yapıyorum. Aynı zamanda toplu yemek işi de yapıyoruz. Yani catering bölümümüz var. bin dokuz yüz seksen beşte okumaya geldik İstanbul'a. Tabii o zaman bizim şartlar biraz zordu. Tabii bekar evlerinde kalıyorduk. Geçinemiyorduk. Onun için hem okuyup hem de e, işportacılık yapmaya başladık. Daha sonrasında okulu bırakmak zorunda kaldım ekonomik nedenler dolayı. Pazarlara çıkıyoruz, ufak tefek bir şeyler satıyoruz. İşportacı yani bizim gibi adamlar, sıfırdan başlayan adamlar ne gidiyorsa onu satar. Ya mısır sezonu ise mısır satar, limon sezonu ise limon satar, yazınsa tişört satar gibi yani. Havalar e, çok sıcaksa su satılırdı. Her türlü şey sattık yani.
O sıfırdan başlayarak bugünlere gelen bir işletmeci. Daha açık bir ifadeyle söylersek eğer, azmiyle herkese örnek olacak bir hikayenin sahibi.
Biz belli bir süre de, pazara devam ettikten sonra Mahmutpaşa'da, yani Cağaloğlu, Sultanhamam o bölgede tezgahtar olarak gittim orada. Arkadaşım orada çalışıyordu. Ben de başladım. Oraya gittiğimizde çok başka bir dünyayı gördük orada. Daha doğrusu biz bilmeden ticaretin merkezine oturmuşuz meğerse. Bir üniversite gibi düşünebilirsiniz. Orada biz beslendik. Devamında sene doksana geldikten sonra market açtık Maltepe'de. Markette de biraz devam ettik. Orada da başarılıydım ama askerlik geldi. Askerlik geldikten sonra marketi devretmek zorunda kaldım. Orada öne girdikten sonra yemek işiyle aslında ben orada biraz tanıştım. Sivile gittiğim zaman ben bu işi yapacağım diye böyle kafama koydum. Sivile geldiğimizde küçük bir büfeyle başladım. Şu an zaten aşçılara da tavsiyem o yani. Hani sizi aşmayacak şeyler. İkinci bir şubeyi açtık. İkinci şube açınca battık. Battığın zaman ticarette Allah kimseye göstermesin tabii. Çok zor süreçler e, geçti. Tekrar işportacılığa başladım. Devam ettim. Biraz sermaye topladım. Sermaye topladıktan sonra yüz metrekarelik bir yer kardeşlerimle beraber yemekhaneyi kurduk. Yani toplu yemek, catering işini kurduk. Hepimiz beraber hem yemek yapıyoruz, hem bulaşığını yıkıyoruz, hem servisini yapıyoruz. Hepsini biz yapıyoruz. Bir süre sonra restoran işine e, eskide başarısız olduğumuz için tekrar oraya geri dönelim diye böyle bir gözlerimizi gezdiriyoruz, ne yapabiliriz falan diye. O sırada burayı gördük. Hem yemek sektörü hem burada derken devam etti. Şu an çok şükür e, iş yerimiz iyi. Sulu yemeğimiz var, ızgaramız var, dönerimiz var, mezelerimiz var.
Himmet Polat zor günler geçirse de hedeflerine doğru hep emin adımlarla yürüdü. Çevresindekilere de bunu tavsiye etti.
Battığınızda mutlaka bir e, bir hata var orada. Yani eksik yaptığınız, o eksiği çözdüğünüzde başarılı olursunuz. Ama eksik yok zaten, yani ne e, derseniz olmaz. Eksiksiz yaptığınızda sistem yürür. Hiçbir zaman pes etmeyeceksiniz. İyi bir dönerci olabilirsiniz, iyi bir sulu yemekçi olabilirsiniz ama iyi bir işletmeci olamazsınız. Onun için iyi bir dönerciyseniz, iyi bir aşçıysanız işletmeciliği de öğreneceksiniz ki iyi ürünü çıkarman lazım, iyi ürünü de satman lazım ve personeli idare etmen lazım. Bulaşıktan salon şefine, şube müdürüne kadar hepsi önemlidir. Hiçbirini geçemezsiniz. Yani kurye de çok önemlidir. Hepsi komple önemlidir.